dilini anlamayacağın bir ulus beşinci emrin genç biri olarak karşıladı. <laughs> Kötü bir şey. Bak kendinize bir iyilik yapın. Arkadaşlarınızı toplayın ve buradan gidin. Bak neden içeri girip. Şu insanların saldırıya uğradığı yer değil miydi? Onlar da tatildelerdi. Tıpkı bizim gibi. E niye böyle söylüyorsun? Duydun mu? Tıpkı bizim gibi. <laughs> ne? Sakin ol. Tamam gençler. <laughs> tamam. Şş, tamam canım. Tamam. sakinleş. <laughs> hiçbir şey yok merak etme bir şey yok Tom, Bir şey yok tamam Tom. tamam sakin ol Sakin ol sakin ol sakin ol Şaka Ne demek bir şakaydı Korkudan öldüm patladı öldüm size eğitim Tom Hey dur Aferin Jack, bir çam kozalağının hayatını mahvettin. Gördüğün gibi. Sen ona hizmet edeceksin.